Herkese merhabalar, ben Tolga Gerger. Geçtiğimiz yayının sonlarında bu konuya kısmen devam edeceğimi hatırlarsanız iletmiştim. Bunu da lütfen bir devam niteliğinde düşününüz. Çünkü burada anlatacaklarımız gerçekten de önemli diye düşünüyorum. Her tarafımız farkındaysanız bir cehennem içerisinde. Acaba o savaş bir gün bizi bulur mu diyoruz ya da bir gün ülkemiz, yani yaşadığımız topraklar çok büyük bir tehlikeye uğrarsa ne yapacağımızı düşünüyoruz. Bunu da bir zaman kapsülü olarak düşünmenizi sizden rica ediyorum lütfen. Tam olarak nasıl bir eğitim aldınız ya da hangi yaş grubundasınız, hangi ideolojik saikleri baz alıyorsunuz açıkçası bilmiyorum ama belli bir hayat çizelgemiz var ve bu çizelgenin içinde mutlaka ama mutlaka bir milli mücadele sürecine dair eğitim, öğretim söz konusu. Kimisi akademik, kimisi duygusal, kimisi sadece hissettiği kadarıyla, kimisi duyduklarıyla, kimisi ise algısıyla ve nihayetinde kimisi ise düşman. Kendi geçmişimde tarih ve geçmişi neden sevdiğimi anımsarken ister istemez seksenlerin sonu doksanların başına ışınlanıyorum. İlk eğitim aldığım zamanlarda milli mücadele benim için birinci öncelikli konu değildi. Ailem Atatürkçü bir aile ve biraz da bazı tanıdıklara sahibiz. Dışarıyla ve farklı çevrelerle olan entegrasyon avantajı benim her zaman işime yaramıştır. İlk eğitim aldığım dönemlerde milli mücadele hakkında kafama bazı soruların yatmadığını anımsıyorum. Düşman ordusu Polatlı'ya kadar gelmiş. Ülkenin çeşitli yerlerinde isyan olmuş. Bir yanda padişahın baskısı, diğer tarafta işgalciler, ülkenin çeşitli yerlerinde olan iç isyanlar vesaire. Elimizdeki mevcut ulaşabildiklerim boyutunda bir, bir şeyleri anlamaya çalışıyordum. Fakat neyi nasıl yapacağımı henüz bilmiyordum. O dönemler çocuğum işte, görsel alfabetik kültür ansiklopedisi, TÜBİTAK'ın işte bu bilim ve kültür dergisi veya diğer gazete kuponlarıyla aldığımız ansiklopediler. Fakat okuduklarımda istediklerimi bulamıyordum. Her neyse. Kişi ve hangi şehir olduğunu belirtmeyeceğim. Hukuki ve etik nedenlerden dolayı. Bir şekilde yaşça büyük ve etkili biriyle tanışma şansına eriştim.
Zeytincilik işiyle uğraşıyordu bu kişi. Bir anda tabii oluyor bunlar. Sohbet sırasında dedi ki bizim dede de Yunanlara yardım etmiş dedi. Ben şok oldum. Tabii nasıl yani abi dedim. Anlatmaya başladı işte. Yunan ordusunun bin dokuz yüz yirminin Haziran sonlarında yaşadıkları yere geldiklerini, dedesinin de Yunan ordusuna mal sattığını vesaire anlattı. Hatta o detaylı konuşmada Yunan ordusunun dedesine bir kağıt verdiğini anlattı. Kağıt onlara dokunulmayacağına yönelik bir belgeymiş. Hatta bunu babasının yaktığını anlattı. Çok çok şaşırmıştım o sohbetten, çünkü o zamana kadar hiç böyle bir şey duymamıştım. O denli şaşırmıştım ki birine açılmak istiyordum ama açılamıyordum. Her neyse. Andımız okunurdu eski Türkiye'de. Ben de ilkokulda çok sıkça sabahlara okutmak için çıkartılırdım. Rahmetli Nail Gündeş, Nail Bey, müdürümüzdü aynı zamanda. Tarih öğretmeniydi. Sert bir insandı ama cumhuriyetçiydi. Eski Türkiye'nin insanları bunlar. Yanlış anımsamıyorsam da köy enstitüsü çıkışlıydı. Bir gün buna bu olayı anlattım. Bana biraz böyle sert bir şekilde evladım dedi. Sen dedi bunların olabileceğini mi sanıyorsun? Bunlar asla olmaz. Türkler böyle bir şey yapmaz dedi. Ama dedi birileri çıkar sağlamış olabilir. Sen şimdilik bunları düşünme dedi. Ona o kadar derin bir saygı duyuyordum ki. Çünkü eski Türkiye'de müdüre ciddi bir saygı vardı. Merakım biraz daha arttı. Elbette tarihe girişimiz bunlarla olmadı ama aklımın bir ucunda bu tamamlanmamış sorular hep durdu. Sonra eğitim hayatımızda işte üniversite vesaire, Bülent Tanör veya Alptekin Müderrisoğlu'nun farklı çalışmalarını okuyoruz. Bu zamanlarda bir sempozyumda görevli oldum. İşte iki günlük bir görev. Şehrin ismini yine burada vermeyeceğim. Hatta tarihi de burada vermeyeceğim. Fakat bu videoyu izleyen bir dostumuzun o dönemi hatırlayacağını çok iyi biliyorum. Bir sempozyumda akademisyen sunumu yaparken soru kısmına geçildi. Yerel tarihçi olduğunu belirten biri söz hakkı istedi ve Temmuz bin dokuz yüz yirmide şehir işgal edilirken ciddi bir mukavemet olduğunu, bazı kişilerin tutuklandığını, hatta Yunanistan'a gönderildiğini, fakat bazı kişilerin ise Yunan ordusunu davul zurnayla karşıladığını anlattı. Adam bildiğiniz isim veriyor. X kişisi şu desteği verdi, Y ailesi şu desteği verdi diye. Tabii bu kişileri dinleyenler de var. Onlar da arada söze giriyorlar. Evet biz de biliyoruz, biz de tanıyoruz diye böyle konuşuyorlar. Şok olmuştum. Dedim ki ben bu adamla konuşmalıyım.
Yaşça benden oldukça büyüktü. Hatta geçen baktım, vefat etmiş, uzun yıllar da olmuş. Dedim ki ben sizinle konuşmak istiyorum dedim. O da tabii dedi, sağ olsun. Oturduk. Bana anlatmaya başladı. Ama neler anlatıyor. Dinlerken ben dehşete düşüyorum. Belge veriyor önüme. Hem Yunan mezalimini anlatıyor hem de benim merak ettiğim mesele olan işgalcilerle işbirliği yapmış kişileri ve aileleri anlatıyor. Bu yerel tarihçi kitap da yazmış ama bir baskıyı geçmedi yazdığı eser. Aile anlatıyor, olay anlatıyor. Yunan ordusunun yayladan yürüyüş kollarının şehre girmeden evvel eşrafın onları davul zurnayla karşıladığını anlatıyor. İşte orada kritik bir soruyu sordum. Peki bu işten nasıl sıyrıldılar diye. Cevabı da çok basitti. Savaşın sonlarına doğru Ankara hükümetinden yana tavır aldılar. Bu benim için önemli bir kerteydi. Bu bağlam aracılığıyla en azından yüz otuz farklı kişiyle bağlantı kurdum. Bu rakamı özellikle veriyorum çünkü kamera karşısına oturmadan evvel notlarıma baktım. Her şehirde, her kasabada, özellikle merkezden ziyade çevreye yayıldığında bu tesadüfi olamazdı. İlk kez bunu söyleyeceğim. Bunların birçoğunu şahsi anlamda kayıt altına aldık. Olur olmaz bilmiyorum ama bir gün olursa hazır durmak için. Bunun bilimsel bir çerçevesinde bir fenomen haline getirebiliriz. Fakat henüz ülke ve toplum buna hazır değil. Fakat fena işler var. Son dönemde popüler olan saha araştırmacılarının yaptığına saygılıyım. Onların çoğu bana saygı duymasa da ki nedenini bilmiyorum, önemli bir iş. Fakat bizler farklı yollardayız ve farkındaysanız onlarla hiçbir şekilde bir değiliz. İşgalciye destek veren kitle ve grupların hikayesini merak etmemin bir diğer nedeni de bize anlatılan genel milli mücadele şablonu ve sonrasındaki toplumsal fay hatlarının birbirinden tutarsız şekilde hareket etmesiyle bağlantılı. Elbette bunun içinde öteki imgesinin Türkiye içindeki konumu, politik ideolojik değişim gibi dikkate değer saikler var. Bunların hepsine geleceğim. Fakat şurası çok açık. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü Cumhuriyet'in ilanı ile bir defteri kapatıp yeni bir defteri açmak istedik. Burada yine Kant'a gönderme yapmak istiyorum. Ebedi bir barış elbette Kant'a ait doğrudan bir ideal değil. Onun öncesinde de bu konuda kalem oynatanlar var. Fakat Bürgerliche Verfassung tabiri üzerinden medeni cemiyetin esas teşkilatını düşünmekte.
Edebi barışın nihai ilk madde ve analizi bizi doğrudan Cumhuriyet idealine götürür. Tabii bu da Cumhuriyet, özgürlük, kanun korucuya bağlılık ve eşitlik sağlayacak bir esas teşkilatı söz konusu olacaksa edebi bir barıştır. Cumhuriyetin ilanını bu bağlamda da düşünmek lazım. Fakat aydınlanmacılık kendi içinde çözümlerini sorunlarıyla beraber getirdiği gibi bu paradoks Cumhuriyet için de geçerli. Ülkede büyük bir felaket olmuş. Birileri düşmanla ya da İstanbul hükümetiyle doğrudan veya dolaylı şekilde çalışmış. Fakat eski bir süreci kapatmak gerekiyor. Yani ülkeye özlenen barışı getirmek gerekiyor. Ebedi barış. Bu yüz ellilikler şeklinde geçen listeyi anımsayacaksınız. Düşmanla işbirliği içine girenlerdir, kabataslak söylemek gerekirse. Cumhuriyet bu anlamda çok çok naif. Çünkü az evvel anlattıklarım ile yaşananları birleştirdiğimizde bu liste yüz ellilikten çok daha öte bir seviyede olmalıydı. Daha da açık konuşmak gerekirse yüz ellilikler listesi bile çok çok hümanist. Bu meclis tutanaklarında şuna benzer olayları çok görürüz. Örneğin işgalciye yardımcı olmuş, sonrasında çeşitli şekilde cezalandırılmış. Evet, bu tarz olaylar var fakat buna tezat olaylar da var. Peki sonrasında ne oldu? yüz elliliklerden çoğu Türkiye'ye döndü. İçlerinde öyle isimler var ki, Boğazlayan Kaymakamı Mehmet Kemal Bey'in ölümünü köşe yazılarıyla tetikleyecek Refi Cevat gibi isimler bile vardı bunların içinde. Diğer tarafa gidelim. Atatürk döneminde sürgün cezası yiyen, cezalandırılan Aşiret Şıh Ağa Konsorsiyumu mensupları bin dokuz yüz kırk sekiz seçimleri sürecinde tek tek affedildi. Bu kişiler vekil oldu. Vali oldu, kaymakam oldu, belediye başkanı oldu. Yusuf Azizoğlu, Mehmet Tevfik Bucak, Mustafa Ekinci, Edip Altunakar. Bunlar sürgün sonrasında dönenler. Şeyh Abdurrezzak Ensarioğlu sonrasında misal. Said Nursi'nin müridi, Şeyh Ağası, Kinyas Kartal, örnekler çok. D P iktidarını ele aldıktan sonra dokuz Ağustos bin dokuz yüz elli bir tarihli beş bin sekiz yüz yirmi altı sayılı yasa ile devlete geçmiş olan gayrimenkuller eski sahiplerine geri verdi. Eski sahipleri yani Şeyh Said ayaklanmasına katılan Dersim'de, Sason'da, Ağrı'da rejime isyan etmiş olanlara. Kafanızda şekillenen o tabloyu dilerseniz ben canlandırayım. Siyasetin kirli malzemesi haline gelen birçok başlık böyle olursa nasıl milli mücadele anlatılabilirdi ki? Ne olmasını bekliyorduk?
Vekillik için ideallerini satanlar, Atatürk'ün bizzat yanında olanlardı. bin dokuz yüz otuz sekiz öncesinde iyi tarafta olabilirler. Fakat bin dokuz yüz otuz sekiz sonrasında karanlık tarafa geçtiler. Bu tablo hiç şaşmıyor. Benim şahit olduklarımla kronolojik düzlem irdelendiğinde bir durum beni bir kez daha doğruluyor. C H P'nin milli mücadele sonrasındaki taşra teşkilatı. Elbette bunu söylerken taşradaki eşraf ve ayanlıktan bahsetmeden olmaz. Eşraf Türk toplumunda tabakalaşmaya dair en değerli örneklerden biri. Klasik anlamda anlatmaya kalkarsak Osmanlı'nın merkezi otoritesinin eksikliği, ayan ve eşrafın rant ve iktidar gücünü lokal anlamda arttıran unsurlardan biri olmuştur. Bu çoğunuzun bildiği gibi sadece iç dinamiklerle değil, dış dinamiklerin de işin içinde olduğu bir süreç. Celali isyanları sonrasında on yedinci yüzyılda iş tamamen bambaşka boyutlar kazandığını görüyoruz. Bunlar kendince asker toplayan, kendince kuralları olan, vergi toplayan, devlet içinde devletler. Hazineye girdi lazım. Bu arada imparatorluğun para ve iktisadi anlayışı evlere şenlik. Her neyse, para girdisi sağlayabilmek için kaydı hayat şartıyla bir aileye gücü teslim ediyoruz. Devletin eli ayağı bu sistemsizlik sisteminin etkisi. O denli farklı başlıklar ve o denli derinlemesine incelenebilir ki bugüne kadar bunların etkisinin izini sürebiliyorsunuz. Öyle çok uzaklara gitmeye gerek yok. Kozan ve Kadirli'de Kozanoğulları, Ankara'daki Müderriszadeler ve Mimarzadeler ya da Mustafapaşazadeler, Manisa'da Kara Osmanzadeler, Sığla'da misal İlyaszadeler, Menteşe ya da Denizli sancağına bakıyorsunuz örneğin Çavuşzadeler ya da Tavaslızadeler, Tarsus'ta Toroğlu ve Kelağaoğulları, daha lokal anlamda Antep'te Elbeyli, İlbeyli diye de geçer ve Bakbaklar. Aynı durum Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da daha çok aşiret ve ağa formatına doğru kaymakta. Sayısızca örnek ver bu anlamda ve tüm Türkiye'yi düşünün lütfen. Şimdi modernleşme tahayyülünde merkezileşmeyi ısrarla belirtiyorum. Bu her zaman için geçerli. İkinci Mahmut ile başlattığımız o kronolojik düzlemde devlet yapısı merkezileşti ve Cumhuriyet bunun zirvesi oldu. Klasik anlamda inandığımız şey bu. Peki şöyle bir soru sorsak. Osmanlı'daki ayan eşraf takımının Cumhuriyet'te de kullanıldığını söylesek, Bağlantıları taşrada birleştirdiğinizde Türkiye'nin düzenine erişiyorsunuz. Bu düzen gayrimüslimler zenginleşirken Türklerin geride kalmasını sağlayan düzendir. Bu düzen temsiliyet hakkını ele geçirip bizim kaderimize hükmedenlerin düzenidir. Ve nihayetinde bu düzen, az evvel anlattıklarımla birleştirin bunu tabii lütfen, Kurtuluş Savaşı'nda net taraf göstermeyip işin bitiminde sermayeye ve idareye yani politikaya hakim olan düzendir. Bir de Kurtuluş Savaşı'nda net Ankara hükümetinin tarafında olup yaşananlar sonrasında daha fazlasını ele geçirenleri görüyoruz. Bunları dikkatli not etmek ve sorgulamak gerekiyor. Şimdi bunları bilmeyen bir siyaset bilimci, herkesce malum olan Of'taki Sarı Alioğullarını anlayamadığı gibi anlamlandıramıyor. Böyle bir düzenin milli mücadeleyi benimsemesi ve onunla birlikte olan kazanımları sahiplenmesi açık konuşmak gerekirse mümkün mü? Hiç değil. İttihat ve Terakki'nin taşradaki örgütlenme yapısını ele alalım lütfen. Hiyerarşik yapılanma içine dahil olanlar genç subaylar veya üniversite mezunları. Onun haricindekilere bakıyoruz. Evet, onlar yine eşraf ve ayanların uzantısı. İşin tuhaf olmayan tarafı Hürriyet ve İtilaf'ta da benzer taşra teşkilatını görmekteyiz. Umumi Kongre, Merkezi Umumi, Vilayeti Heyeti Merkeziyesi, Katibi Mesul, Kaza ve Nahiye Heyeti Merkeziyeleri ve nihayetinde kulüpler. Bu taşradaki şubelerin parti nezdindeki kontrolü için muhtemet sıfatı yerine daha güvenilir ve daha namuslu üyelerden oluşan katibi mesul sıfatına evrilmesi. Cumhuriyet sonrasında da aynı yapı C H P'nin Vilayet İdare Heyeti Reisi makamında hayat bulmuştu. Şimdi ister istemez şunu soracaksınız. Peki bu yapı milli mücadelede hiç işe yaramadı mı? Yaradı elbette. Fakat savaşın kazanılmasında kilit rol oynayan sivil unsurlar, yani Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyetlerinin yapısal mirası olan C H P, Taşra'da yine imparatorluk devrinden kalan eşraf ayan uzantılarıyla teşkilatlandı. Buna az evvel anlattığım sonradan gelenleri de ekleyin lütfen. C H P'nin parti raporlarında bu tablo daha çok belirginleşiyor. Hatta yine uzağa gitmeyeceğim. Adnan Ertekin yani Adnan Menderes'in parti teftiş raporlarını bile incelediğinizde bunu görebiliyorsunuz. Halk evleri gibi yapılarla taşraya rejimi ve rejimin devrimlerini yaymaya çalışıyorsunuz. Fakat karşınızda bir yapı var ve bu yapı imparatorluk devrinden size miras kalmış. Çok uzun bir konu olmakla birlikte Atatürk'ün tamamıyla totaliter olduğuna yönelik tez taşrada kırılmakta.
Çünkü keskin bir doktrin içermeyen Kemalist ilkeler taşradaki geçmişten gelen idare gelenekselliği ile birleştiğinde yoruma açık bir seviyeye ulaştı. Atatürk öldükten sonra her şeyin bir anda tepetaklak olması, anlamını yitirmesi, değişmesi veya fay hatlarının ortaya çıkması da aslında bu bahsettiğim silsileyle doğru orantılı. Siyaseten kaybetme, siyaseten süreci başka yerlerde, başka şekillerde arama ve en nihayetinde algı. Bu algı sorunu her zaman askıda bir yerlerde beklemiş bir mesele. Çünkü algıyı yönlendirebildiğin ölçüde doğrusun. Algıyı yönetebildiğin ölçüde hafıza algısına sahipsin. Bağımsızlık mücadelesini tam anlamıyla içselleştirebilmek için yaşananları gerek eğitimde gerek hayatın her safhasında kabul etmemiz ve geliştirmemiz gerekiyordu. Fakat sonra ne oldu? Her şey dağıldı ve anlamını yitirdi. Anlamını yitirdikten sonra basitleşti. Mistik bir hava yaratmak istemiyorum ama Orhun yazıtları ve Nutuk'ta bir tema var. Unutmak. Unutmak acaba bizim gerçekten kaderimiz mi yoksa genetik anlamda bir iz mi? Baktığımızda gerçekten bir alışkanlığımız. Öyle olmasa emin olabilirsiniz ki erdem gibi vasıflar toplumda tabakalaşma halinde hepimize sirayet eden davranışlar olurdu. Oysa her şeyi unuttuk. Bağımsızlığımızı, hürriyetimizi nasıl kazandığımızı ve nasıl var olduğumuzu tamamen unuttuk. Bu toparlanabilecek bir durum değil. Ama reaksiyon gösterebileceğiniz bir durum. Milli mücadelenin değeri ve anlamı siyaseten azalırken sermaye ve buna bağlantılı olarak entelektüel değer anlamındaki işlevinin azalmaması mümkün değil. Ben online müzayedelerde çok sık vakit geçiriyorum. Obje alıp sattığımda geçmişte olmuştur. Ne zaman bir müzayede olsa İstiklal Madalyası görüyorum. Ne kadar acı. Ne kadar ayıp. Demek ki insanların birinci önceliği bu değil. Söyleyeceğim çok şey var ve anlatacağım ve şahit olduklarım. Bugün nasıl böyle bir çıkmazın içine girdiğimizi, sizleri nasıl papyonlu gibilerine teslim ettiklerini, algılarınızın nasıl fare gibi oynandığını, Cumhuriyeti beş yüz lira telif alabilmek için satanları, bunu bir sonraki yayında anlatacağım. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın diliyorum size.